Of, canım çok sıkıldı. Bugün de hiçbir şey yok. Bütün dondurmaları dolaba koydum. Ne olacak böyle? Allah Allah. Çağla, Ela, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
Dondurmacı Rod'un evine gizli giriyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen size planımı anlatıyorum. Daha önce bir drone kaldırdım. Dondurmacı Rod'un evine doğru drone'u yükselttim ve dondurmaların nerede olduğunu öğrendim. Bu planımın ardından evine nasıl gideceğimizi düşündüm. Gizleneceğiz. Kendimizi kamufle edeceğiz, saklanacağız ve evine gizli gireceğiz.
<laughs>
Bütün o dondurmaların olduğu dolabı açıp dondurmalarını çıkartacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Anne bunu yapamayız. Nasıl yapacağız? Yok ya yakalanırsak?
Yakalanmayız. Hayır, ben bütün planları çok güzel yaptım. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Bütün dondurmalar bizim olacak. Dondurmacı Rod'un bütün dondurmalarını alacağız. Evet, Serra'yı böyle kamufle edeceğiz, tamam mı? Önce Serra'yı salacağız. Serra'yı küçük bir inek gibi görecek. Tamam mı Serra? Hazır mıyız? Hadi o zaman önce hazırlanıyoruz.
Ben böyle yapayım anne.
Böyle yapacaksın, evet, korkutacaksın dondurmacı Rod'u, tamam mı Serra?
Tamam.
Hadi bakalım, çıkıyoruz, hadi hadi. Evet kızlar, drone'umuzu yükselttik. Bakın şimdi yavaş yavaş drone'umuz dondurmacı Rod'un evini bulmaya çalışıyor. Biraz odaklanması gerekiyor. Odaklandığında tam da içeriye girecek. Bakın drone geziyor. Dondurmacı Rod'un evi karşıda. Şu gizli pencurlu olan yerde. Hemen oraya girecek şimdi. Hadi drone'um, hadi odaklan. Giriyor. İşte orada. Drone'umuz giriş yapıyor. Dondurmacı Rod'un gizli alanına girdik. Panjurlarla kapatmış her tarafı. İki tarafı da açık unutmuş kızlar, bakın.
Anne anne ya yakalanırsak?
Aa, bakın sandalyesi falan da var burada.
Hadi çabuk.
Bakın kızlar, ben daha önce bakmıştım. İşte burada. Bütün dondurmaların olduğu kocaman dolap burada. Görüyor musunuz? Drone'un ekranına bakın.
Bir de kaldıramasınlar diye üstüne koltuk koymuş.
Evet evet, kaldıramasınlar diye üstüne koltuk koymuş, böyle üstünü falan kapatmış kızlar. Gördünüz mü kızlar nereden gireceğimizi, ne yapacağımızı? Hemen şuradan şöyle gizli bir kapısı var. Bakın şuradan gizli bir kapısı var. O kapıyı açtığımızda da girmiş olacağız. Tamam mı içeriye? Hazır mısınız? Yavaş yavaş apartmandan yukarıya doğru çıkıyoruz. Drone'um hadi sen artık bize gelebilirsin. Gel drone'um gel. Bize aşağıya doğru gel. Of, canım çok sıkıldı. Bugün de hiçbir şey yok. Bütün dondurmaları dolaba koydum. Ne olacak böyle? Allah Allah. Ama hissediyorum. Bugün bir şeyler olacak gibi. Aklımda bir fikirler var ama dur bakalım ne olacak acaba? Acaba o küçük çocuklar mı gelecek benim evime? Bakalım görelim nasıl olacak, nasıl olacak. Bütün dondurmaları dolaba koydum. Dolabı yerini bulamazlar ama dolabı çok gizledim. Çok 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 gizli bir yere koydum. Hadi bakalım bekleyelim kim gelecek kim gidecek.
Benim dolabımı bulabilmeleri için çok özel güçlere sahip olmaları gerekiyor. Öncelikle üstündeki kocaman koltuğu kaldırmaları gerekiyor. O koltuğu kaldırdıktan sonra tabii ki benim dolabımı açamayacaklar. Açabilecekler mi? Hayır. Öncelikle benim gizli şifremi söylemeleri gerekiyor. O çocuklar da bu şifreyi bilmedikleri için benim dolabımı açamayacaklar. Ve ben de onları orada dolabımın orada yakalamış olacağım. Aman kimsenin gelip gittiği de yok zaten. Biraz dinleneyim bari. Gelirlerse haberim olur. Mutlaka seslerini duyuyorum. Şurada birazcık içimi geçireyim. Çok yoruldum. Bütün dondurmaları dolaba dizdim. Bütün marketteki dondurmaları topladım. Minecraft'lı aldım, gökkuşağı aldım, Porti aldım, Twister aldım. Hepsini aldım. Neyse neyse. Çok yoruldum. Birazcık dinlenmeyi hak ettim bence ben. Şurada birazcık oh bir dinleneyim ya. Ne kadar güzel oldu. Oh oh. Bir uyuyayım şöyle. Ay ne kadar da yorucu oldu. Dondurmacı Rod'un evine geldik sonunda. Size söylemiştim arkadaşlar. Ya bu Serra'yla da çıkmak o kadar zor oldu ki benim için. Şuna bakın. Önce Serra'yı salacağız içeriye, tamam mı? Serra maskeni indireceksin ve apalayarak dondurmacı Rod'un evine gireceksin. Anlaştık mı? Buraya bir de çocuklar evime girsinler diye garip bir şeyler asmış. Unicorn'u falan. Nasıl açacağız bu kapıyı kızlar? Açmaya çalışıyorum. Bir ses geldi. Bir ses geldi. Hemen kalkmalıyım. Sanırım o çocuklar geldi. Çabuk çabuk. Onları bulmalıyım. Hemen onlara yetişmeliyim. Nerede o çocuklar? Neredeler? Neredeler? İşte buradalar. Yakaladım sizi. Yakaladım sizi. Hemen sizi yakalayacağım. Benim dondurmalarıma gidemezsiniz. Gelin buraya. Eyvah. Kaçtık. Saklandınız mı kızlar? Bizi arıyor. Bizi bulamasın dondurmacı Rod. Nerede bu çocuklar ya? Nerede bu çocuklar? Ay, bizi arıyor. Dondurmacı Rod her yerde bizi arıyor arkadaşlar. Eyvah bizi bulacak mı? Çok korkuyorum. Neredesiniz küçük çocuklar? Sizi görmüştüm. Bu odasınız. Biliyorum. Biliyorum buradasınız. Çabuk çıkın. Nerede olduğunuzu bana söyleyin. Sizi yakalayacağım. Kızlar hala bizi arıyor. Çağla, Ela saklandınız mı? İyi misiniz? Sakın ses çıkarmayın. Gidiyor gidiyor. Sanırım gidiyor. Evet. Aman acaba ben rüya mı gördüm? Neyse neyse. Gideyim bari. Sanırım rüya gördüm. Çünkü burada o çocuklar yok. Çağla, Ela gidiyor gidiyor anneciğim gidiyor. Çıkın çıkın gitti anneciğim gitti. Neredesiniz? Hadi hadi planımızı uygulayalım.
Anne ben buradayım.
Hadi planımızı uygulayalım. Çabuk çıkın.
Anne çıkamıyorum.
Orada mısın? Orada ne yapıyorsun ya?
Çıkamıyorum.
Gel gel hadi gel gel. Çabuk çabuk dondurmalara. Hadi Serra gel. Dondurmaların olduğu balkona gidiyoruz. Dondurmacı Rod hala orada bizi arıyor. Bizi görmeden gidelim dondurmaların olduğu.
Yere. Hadi Ela, hadi Çağla, hadi kaç kaç. Kaçın kaçın, girin girin. Çok ağır Çağla, kalkmıyor bu. Ne yapacağız? Bunu da düşünmüştüm, düşünmüştüm, düşünmüştüm. Ne yapacaktık? Tamam Çağla, güçlerimizi birleştireceğiz, tamam mı? Şimdi ben kaldırıyorken sen de birden kaldıracaksın. Önce şu koltuğu ve üstündeki malzemeleri indirmemiz gerekiyor aşağıya, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi Çağla. Biraz daha hareket oluyor. Evet evet, oluyor oluyor. İndiriyoruz. Hadi ben bu koltuğu tutuyorken siz de dondurmamını kaldırın. Evet, bulduk. Dondurmacı Rod'un bütün dondurmalarını ele geçirdik arkadaşlar. Bunu ilk biz yaptık. Yakalanmadan hem de.
Yes.
Dışarıda hala dondurmacı Rod bizi arıyor. Bakın şunlara, dondurmalar dolu burada. Hangisini alıyorsunuz? Hadi hadi.
Anne ben şunu alacağım.
Hadi hepsini alabilirsiniz de.
Ben sana
Neler alıyorsunuz? Ben de Minecraft'lı istiyorum. Bir tane Minecraft'lı dondurma aldım.
Anne.
Uuu, çok güzel. Her yerinize doldurun. Hayır, her yerinize doldurun doldurun. Hem bu tepsilerin olmadığını fark ederse olmaz. Hadi doldurun her yerinize.
Tepsiyle alalım.
Hayır hayır olmaz. Doldurun her yerinize. Her yerinize alın dondurmaları. Toplayın toplayın toplayın. Şuraya arkaya poşetinize yerleştirebilirsiniz. Hadi dondurmaları. Güzel bir dondurma ziyafeti çekeceğiz ya. Yaşasın, dondurmacı Rod'un evine girdik. Bunu ilk defa biz başardık arkadaşlar. Videomuza bir like atmayı unutmayın lütfen. Bu dondurmaların hepsini al al al. Hadi, dışarıda hala bizi arıyor bu arada dondurmacı Rod. Bu sesler nereden geliyor diyor. Ela her yerine kaptı dondurmaları.
<laughs>
Hadi hadi toplayın toplayın. Ah, geliyor. Ses geldi. Çabuk çabuk, kapatın kapatın.
Aa! Hadi.
Eyvah! İşte oradalardı. Kaçırdım ellerimden çocukları. Dondurmalarımı aldılar mı acaba? İnşallah bulamamışlardır. Eyvah! Ne olacak şimdi? Ay! Eşyalarımın yeri değişmiş. Ne olmuş buraya böyle? Dondurmalarımı almışlar benim. Eyvah! Hemen bakmam lazım. Her şeyi değiştirmişler. Dondurmalarım, dondurmalarım iyi misiniz? Dondurmalarım ne durumdasınız? Dondurmalarım burada mısınız? Aa, dondurmalarımı almışlar. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Bütün dondurmalarım gitmiş. O çocukları yakalamam gerekiyor. O çocukları yakalayıp bu derin dondurucunun içine hapsedeceğim. Kızlar, ay kurtulduk değil mi? Aa, evimize kadar bizi arkamızdan kovaladı. Ama biz dondurmalarımızı almayı başardık arkadaşlar. Ay çok korkunçtu gerçekten, çok zorlu bir mücadeleydi. Ela çıkar dondurmaları çıkar.
Çıkar çıkar çıkar.
Ela içine kattı dondurmaları. Nefis dondurmacı Rod'un bütün dondurmalarını Aldık ha. Çok güzel. Daha arkanda da doldu mu dondurmalar Ela'cığım? Hadi hepsini yiyelim.
Evet.
Çok güzel. Nasıl tatlı, nasıl tatlı?
Arkadaşlar bakın. Bakın şimdi.
Nasıl? Oo, bir de patlayan şekerli dondurmaymış ya bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Çatır çutur sesler çıkıyor. Serracığım. En çok işi Serra yaptı. Serra böyle küçük bir inek kılığında içeri girmeseydi biz o eve giremezdik değil mi Serra? Serra baktı dondurmacı Rod nerede diye, düştü mü?
Aa!
Tamam. Olsun. Üf üf, bitti. Hadi yiyin yiyin. Bir daha yapar mıyız böyle bir şey kızlar? Böyle bir çılgınlık. Bir daha dondurmacı Rod'un evine girip de dondurmalarını alır mıyız?
Hayır.
Alırız değil mi? Hadi bakalım.
Bekle, hayır kıllar var, bekle.
Yiyin dondurmalarınızı. Arkadaşlar size de gösterdik drone'la evin durumunu. Siz de o eve gidince böyle aşağıdan drone kaldırın.
Ya bu çok kıllı.
Yukarıdaki dolabın içindeki dondurmaları görürsünüz.
Bekle, çok kıllı bu.
Mutlaka siz de gidin, siz de yiyin, tamam mı? Hep dondurmacı Rod mu çocukları kandıracak? Bu sefer de biz onu kandırdık. Bütün dondurmalarını aldık onun. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dondurmacı Rod olarak Ela'ya ve Çağla'ya kim daha çok sorularını soruyoruz. Siz de benimle birlikte izlemeye hazır mısınız? Hadi bakalım, soruları alabilir miyiz?
Başlıyoruz. Kim daha çok gezmeyi sever?
Aa, baktı mı?
Baktı.
Evet.
Kim daha çok yemek yer?
Aa, evet.
Kim daha çok şarkı söyler?
Başka? Kim daha çok şarkı söyler? Hop, evet.
Kim yardımsever?
Kim yardımsever? Böyle. <laughs>
Kim çok sinirli?
Kim çok sinirli?
<laughs> Kim çok uyur?
Evet. Çok uyuyan mı? Aa! Ela boğuluyor Ela.
Kim daha çok dans eder?
Hop!
Kim çok trip atar?
Trip mi?
Hop!
Kim çok konuşur?
Sorularımız. Anlamadım.
Kim çok konuşur?
Kim çok? Her boku yok bizim evin her boku var.
Kim daha çok süslüdür?
Bu da. Sorular, sorular. Neler olacak?
Kim daha çok acı yer?
Kim daha çok acı yer? Burada.
<laughs>
Sorular.
Kim daha çok ev işine yardım eder?
Burada.
Ela boğuluyor.
Boğuluyor çocuk, boğuluyor.
Kim daha çok keyfine düşkün?
Burada.
Kim daha çok ders çalışır?
Daha çok, ikisi de ders çalışıyor ya.
Daha çok diyor ama.
Daha çok mu? Hadi o zaman şunu diyelim.
O zaman beni niye batırdın?
Kim çok meyve yer?
Meyve yiyen. Wow, burada.
Kim çok dans etmeyi sever?
Burada. Evin dansçısı.
Kim daha çok umursamazsı?
Burada.
Kim çok dondurma yer?
Burada. Dondurmacı dondurmalardan hep bu yiyor.
Kim daha çok popüler kültür?
Popüler kültür bağımlısı burada.
Kim daha çok ailesine düşkün?
İkisi de düşkün ya.
Kimi daha çok seviyorsun?
Kimi daha çok seviyorum?
Bir kişiyi seçeceksin.
Anam.
Aa, o zaman şurada bir tane çocuk var ya. Şunu batıralım burada.
Aa! <laughs>
Evet arkadaşlar, böyle videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız videomuza bir like alırız sizden, değil mi çocuklar?
Alkış.
Eğlendik mi? Bir de başka video fikirleriniz varsa onları da lütfen yazın yorumlara.
Evet. Onları da yorumlara yazabilirsiniz.
Evet, yapmamızı istediklerinizi yazın lütfen.